Bu kıymetli vatanı bize vatan yapan, başta Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları olmak üzere şehitlerimizi ve gazilerimizi Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında rahmetle anıyor ve manevi huzurlarında saygıyla eğiliyoruz. Ülkesine ve milletine karşı sorumluluklarını bilen Aktaşlar markası olarak bin dokuz yüz seksen bir yılından bu yana ordu ve ülke ekonomisine katma değer ve istihdam sağlamaya devam ediyoruz. Yaklaşık altı yüz elli çalışanımızla bugün Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında olduğu gibi gelecekte de tüm dünyaya ihracat hedefiyle üretimlerimize devam ediyoruz. Kendimize güveniyoruz, inanıyoruz ve umut ediyoruz ki ülkemizi bulunduğumuz yerden çok daha ilerilere götürecek projelerde olmaya ve üretmeye devam edeceğiz. Cumhuriyetimizin kazanılmasında adlarını hayırla ve rahmetle anacağımız Nene Hatunlar, Halide Edipler, Kara Fatmalar, Şerife Bacılar, Gördesli Makbule Hanımlar, Halime Çavuşlar gibi kadınlar, kadın kahramanlar, şimdi de üretimde rol alan yüzde seksen kadın istihdamımızla Ordulu kadınlar, ülkemizin geleceği için üretmeye, katma değer sağlamaya devam etmektedirler. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Türkiye! Aktaşlar Lezzet Grubu.